Atayım.
Atma atma gel. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere uçak yapımını göstereceğiz. Hayt. <laughs> Sürpriz hediyeler sunar. Evde sıkıldık arkadaşlar. Biz de uçak yapmaya karar verdik. Deneye yanıla, deneye yanıla sonunda bir model bulduk. Bu model hakikaten görsel olarak da güzel, gördüğünüz gibi. Aynı zamanda uçuşu da çok güzel. Ee, tavsiye ederim, deneyin. Sıkıntı alıyor. <laughs> En azından e, vakit geçirmeye birebir. Malum salgın da var ülkemizde. Evden çıkamıyoruz. Biz de böyle e, güzel aktivitelerle zamanımızı doldurmaya devam ediyoruz. Buyurun videomuza başlayalım. İsterseniz renkli kağıdımız çok güzel bir yeşil kağıt. Ee, yani bu rengini seçtim. Tavsiye ederim. Hem yapıp hem konuşmak isterdim ama bu benim ilk video anlatımım olduğu için tabii ki biraz tecrübesizlik var. Yavaş yavaş atlatacağımı düşünüyorum. Ee, isterseniz başlayalım videomuza. İlk başta bu A dört kağıt büyüklüğünde olan kağıdımızı biraz ufaltmamız gerekiyor boyut olarak. Çünkü e, uçağımızın ağırlık merkezini ayarlayabilmemiz için bu şart. O yüzden ben bu kağıdın yaklaşık sekiz santimini şu şekilde elimle keseceğim. Yani makas da kullanabilirsiniz fakat makas o kadar e, düzgün kesemeyebilirsiniz. En iyisi aslında maket bıçağı. Benim elimde maket bıçağım olmadığı için ben bu şekilde kesiyorum. Yani elinizle kesin ya, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok kötü e, veyahut da e, bozuk olmaz. Evet. Çırak izliyor musun Çırak? Sana uçutturacağım bu uçağı. Evet arkadaşlar. Hakikaten e, zevkli bir uçak yapımı. Bu şekilde e, hizalama noktamızı çizdik.
Şöyle hizalarsak biraz da hakikaten güzel bir video olacağına inanıyorum. Güzel bir uçak olacağına inanıyorum. Çocukken çok yapardık uçak da. Tabii hep klasik uçaklardan yapardık. Bizim mahallede bir tane Mustafa abi vardı. Enteresan, kulakları çınlasın. Tabii benim video çekmeye başladığımı bilmiyor da. Kulakları çınlasın, böyle uçurtmadır, uçaktır, kutudur, bilyadır. Onlara çok böyle e, hevesliydi. Biz de hakikaten çok iyi eğlendirirdi. Evet arkadaşlar, burada biraz püf noktası var. Ee, şöyle bir daha göstereyim ben size. Burada üçgen, normal uçak yaparkenki üçgenimizi attıktan sonra buradan ilk kıvırıyoruz ya. Ee, şu kıvırma zaten normal uçak yapımında yok. Görmüşsünüzdür. Birçok uçak yapımında bunun olmadığını. Şu şekilde normalde direkt katlıyoruz ya. Ben direkt katlamıyoruz. Bu şekilde katlayıp buradan tekrardan katlıyoruz. Bunun sebebi ağırlık merkezini biraz daha e, güçlü tutmak. Böylelikle de uçağımızın e, daha iyi süzülmesini sağlamak. Evet. Yani kendim öyle e, fizik bölümünde lisedeyken biraz daha böyle e, nasıl diyeyim, fizik dersini severdim. Oradaki hocam hakikaten e, çok üzerimize düşerdi bu şey konusunda. Derslerimize çalışmamız konusunda. Evet arkadaşlar, burası biraz püf noktası. Burada şuraya elimizi şu şekilde sokarsak biraz da e, hatta biraz daha aşağıya görüntü verelim. Şöyle yaparsak. Evet. Yani bu biraz daha güzel olacak bu şekilde yaparsak. Evet, ya burada tam bir şey yok. E, hizalama yok. Onun sebebi de şu. E, yani burayı hizaladığımız zaman Ya ağırlık merkezini aslında siz ağır elinizle ayarlamanız daha iyi olacaktır. Evet, çok güzel oldu bakın. Evet, tam istediğim gibi. Evet, şeklini aldı. Şimdi burada e, tekrardan şu şekilde büküyoruz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet. Burada bu şekilde tırnağınızı düzeltirsiniz. Evet arkadaşlar, kanatlarımızı açıyoruz. Müthiş oldu. Şimdi burada diğer kanada, diğer kanat önemli olan. Diğer kanatta hizalamak çok önemli. Evet, şu şekilde. Alttan görüyorum zaten ben onu. Görünmüyor, görünmüyor. Ama bu benim ilk videom. Sesli sesli anlatıyorum. Evet, burada da bir yön verici, rüzgara yön verici yaptım arkadaşlar. Bu hakikaten güzel oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Hakikaten süper bir uçak oldu. Kanatlarımızı açıyoruz. Ve devam. Uçağımız bu. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz. Bir de şöyle bakabilirsiniz. Uçmaya hazır.
Atayım.
Evet. Evet, diğeri.
Aşağıda dedeler. Atayım.
Atma atma gel.